C H P Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur'un Defne Devlet Hastanesi arazisi ile ilgili başlatılan tartışmalar sonrasında verdiği soru önergesine Sağlık Bakanlığı'ndan cevap geldi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. yüz altmış bin nüfusu Defne ilçemizin devlet hastanesi ihtiyacını gidermek için uzun süredir mücadele ediyorum. Sağlık Bakanlığımızın hassasiyetiyle Defne'ye devlet hastanesi yapımı kararı alındı. Ödenek ayrıldı. Teşekkür ediyorum. Koçören Mahallesi'nde altmış sekiz dönümlük bir arsada karar kılındı. Arsa tahsisi yapıldı, proje aşamasına geçildi. Tam bu noktada sırf yerel yönetim zora girsin diye bir takım gereksiz tartışmalar başlatıldı. Bir hastaneye uygun olmayacak arsalar gündeme getirildi. Konuya ilişkin Sağlık Bakanı ile görüşüp daha sonra da soru önergesi verdim. Bakanlıktan da cevap geldi. Gelen cevaba göre iki yüz yataklı Defne Devlet Hastanesi Koçören'de bulunan altmış sekiz dönümlük arazi üzerinde yapılacaktır. Böylece Defne Devlet Hastanesi arazisi tartışmaya kapanmıştır. Tüm Defneli hemşerilerime hayırlı uğurlu olsun.
Bakanlık tarafından verilen cevapta Defne'ye yapılacak iki yüz yataklı devlet hastanesi için Koçören'de bulunan yüz kırk iki oda yüz doksan altı personelde kayıtlı altmış sekiz dönümlük arazinin seçildiği ve arazi tahsis işlemlerinin sürdüğü belirtildi. Milletvekili olduğu andan itibaren Defne'ye devlet hastanesi yapımı için yazılı soru önergeleri vererek, iktidara sözlü sorular yönelterek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmalar yaparak, Sağlık Bakanlığı ile birebir görüşmeler yaparak, uygun arsa bulma noktasında girişimlerde bulunarak her türlü mücadeleyi veren GÜZELMANSUR, gelen cevabı Defne Devlet Hastanesi arazisi tartışmaya kapanmıştır diyerek duyurdu.
Gelen cevaba göre iki yüz yataklı Defne Devlet Hastanesi Koçören'de bulunan altmış sekiz dönümlük arazi üzerinde yapılacaktır. Böylece Defne Devlet Hastanesi arazisi tartışmaya kapanmıştır. Tüm Defneli hemşerilerime hayırlı uğurlu olsun.